İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere evdeki çiçeklerimizin çok çabuk büyümesi için, bol bol çiçek açması için basit bir yöntemden bahsedeceğim. Bu basit yöntem çok kolay bir şekilde bulabileceğiniz mangal kömürü arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Mangal kömüründen bahsediyorum. Evdeki saksı çiçeklerimizin daha sağlıklı ve daha çabuk büyümesi için, hastalıklardan korunması için çok basit bir yöntem olan mangal kömürü arkadaşlar. Bu mangal kömürünü marketlerde bulabilirsiniz kolayca. Bildiğiniz gibi bu mangal kömürü odun kömürü arkadaşlar. Odundan elde edilir. İçinde bol miktarda mineral ve kalsiyum vardır, fosfor vardır. Mangal kömürü bitkilerin ihtiyacı olan mineral ve potasyum bakımından oldukça zengindir arkadaşlar. İçinde bulunan fosfor, kalsiyum ve kükürt bitkilerin ihtiyacını karşılamak için yeterlidir. Mangal kömürü bitkilerimizin köklerinin güçlenmesini sağladığı gibi gelişimini de hızlandırır. Antiseptik özelliğiyle çiçeklerimizde oluşabilecek çeşitli hastalıklardan, küf ve mantarlardan çiçeklerimizi korur arkadaşlar. Kök sistemi üzerinde olumlu etkisi olan odun kömürü topraktaki fazla suyu emer ve kök çürümesini önler. Bu mangal kömürünü çiçeklerimizde nasıl kullanacağımıza gelince, dikeceğimiz çiçeğin toprağına ezerek karıştırabiliriz ya da dikmiş olduğumuz çiçeklerin dibine ezerek karıştırabiliriz arkadaşlar. Bu mangal kömürünü bütün bitkilerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ezdiğimiz mangal kömürünü saksıya diktiğimiz, daha önceden saksıya diktiğimiz çiçeklerin dibine şu şekilde koyuyoruz ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Toprağına karıştırıyoruz. Bu mangal kömürü çiçeklerimizi çeşitli küf ve mantar hastalıklarından koruduğu gibi kök gelişimini hızlandırır. Çiçeklerimizin bol bol çiçek açmasını sağlar arkadaşlar.
Köyde yaşayanlar ya da bahçeli evi olanlar yaktıkları odun ateşinden kalan külleri de aynı bu şekilde çiçeklerinin dibine karıştırabilirler arkadaşlar. Ya da yeni diktiğiniz çiçeğin toprağına karıştırabilirsiniz. Mangal kömürümüzü toprağa karıştırdıktan sonra bu havanda ezmiştim mangal kömürünü. Suyu karıştırıp çiçeğimizin dibine döküyorum arkadaşlar. Kömürdeki mineraller, fosfor ve vitaminler toprağa iyice karışsın ve çiçeğimizin kökleri bu vitaminleri alsın. Bu işlemi dışarıda yaparsanız eğer imkanınız varsa daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü bu kömürü kırıp ezmesi biraz zor. Ben havanda ezmeye çalıştım size göstermek için. Evet arkadaşlar, mangal kömürünü bütün marketlerde kolayca bulabilirsiniz. Kimyasal ilaçlar almanıza hiç gerek yok. Hem hastalıklardan korur çiçeklerimizi hem de köklerinin daha güzel gelişmesini sağlar, büyümesini hızlandırır arkadaşlar. Bu mangal kömürünü muhakkak deneyin, tavsiye ederim.